Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğiz. Bugün yanımda ablam var yine. Evet.
Belki bazı gizli hepsini biliyorsunuzdur ama hmm,
Şimdi ilk nereden başlayalım?
polis karakolundakinden başlayalım.
Gel o zaman. İlk önce buraya geliyor. Buraya geliyoruz. Sonra şuradan gidip bir tane hapishaneye giriyoruz.
Belki siz de biliyorsunuzdur ama biz yine de gösterelim.
Gel gel nereye? Dur bir dakika.
Buradan biliyorsunuzdur hepiniz.
Ben de takılı kaldı da onu düzelteceğim.
Buradan çıkılıyor da tabii ben çıkamadım.
Bir dakika. Ben takılı kaldım.
Neyse. Burayı biliyorsunuzdur.
Hayır, göstereceğim ben. Sen kal. Git. Yani istiyorsun. Yani ne bileyim.
Buradan dışarı çıkılıyor biliyorsunuz. Aa, bak çıktım işte.
Belki bilmiyorlardır. Buradan şuraya gidiyoruz. Ve buradan hop dik diye aşağı inebiliriz. Şimdi nereye gidelim? Belediye binasına mı? Yoksa markete mi?
Belediye binası.
Gel. Şimdi e, şuradaki kasayı patlatmayacağız. Oraya değil bizim amaç. Şurada bir yeşil düğme var. Bak İrem bir çekebilir misin? Bakayım, basacağım da. Oldu mu? Şimdi.
Müzik için kusura bakmayın. Müziği birisi çalıyor.
Kim açtı bunu? Heh, açtım. Gel. Girdin mi?
Hayır.
Aç. Bir dakika. Gir. Merdivenden nereden? Sonra geriye doğru arkadaşlar.
Tırmanılıyor.
Burada para basma makinesi var. Aktifleştirdim. Burada para basabiliyorsunuz.
Bu, bu arada karakterim nasıl arkadaşlar? Kendim yaptım.
Şimdi markete gidiyoruz.
Burada para bas.
Açık kalsın orası, kapatmaya gerek yok. Gel. Buradan sonra çıkıyor. Sıra markette. Sonra da şeye gideceğiz.
Çok uzağa gitmiyor.
Gel gel.
Sonra da şeye gideceğiz. Bu buradaki tren şeyine gideceğiz. Neydi ya?
Tren, metro işte.
Tren. Hem metronun olduğu yere. Elimize buradan bir bomba alıyoruz. Bomba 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 burada. Sonra buraya koyuyoruz. Patlatınca buradaki kasa açılıyor. Üstte de bakkal soyulu yazıyor. Şimdi kaçıp hemen metroya gireceğiz. Şimdi yatak almamız lazım. Ay balon değil yatak. Çarpı. Yatağı al.
Ben de yanlışlıkla elime yanan poşet aldım.
Çüş. Nereden bu? Şimdi metronun içine giriyoruz. Kim ya o? Niye son ses?
Birisi var burada.
Tamam, son ses açma.
Ben ne yapmaya çalıştığını anlamadım.
Son ses açma. Arkadaşlar. Yatağı oraya değil.
Tam bir şey yapmadı. Gidelim.
Gelsene. Allah, yatak nerede?
Geliyorum.
Yatağı yanlış bir yere mi koydum?
Karakter yapıyorum.
Ah, ben koydum. Yatağı silmemem lazım.
Geleceğim, bekle.
Metronun içine gireceğim orada. Arkadaşlar burada baya bir uzun bir yol demeyeyim de. Sanki metro ile bir yere geçiyormuşuz gibi.
Karakterimi düzeltiyor.
Zor. Neyse buradan da çıkıyoruz. Ama ben resetliyorum çıkmak için.
Şu an hiçbir şey görmüyorum karakterimi düzeltmekten başka.
Bir de nereye gideceğiz? Yata gideceğiz. Otna otuza ışınlanacağız. Yatlar ya.
Beni T Elf'in yanına getirdi.
Kim?
Birisi.
Abisi falan. Sen hangisisin ki? Neredesin nasıl? Neredesin?
Onun evindeyim.
Onun evi kaç?
Bilmiyorum.
Bağırma. Nasıl bir ev peki içi? Heh, gördüm.
No yirmi işte. Çalma seni görmesin.
Ben evin içine gidiyorum. Bu evin gizli yerini bilmiyorum. Ben ne oldu gidiyorum. Geliyorsan gel. Oo, otuz beşte bir ev var. Hem de korsan gemisi de var. Ne otuz beşe niye gittim? Ne otuza gidecektim. Ne bu? Premium galiba. Yok, premium değilmiş o yüzden. Hızdan yata gideceğiz. Koş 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 koş. İki bir zıpla.
Oradan şuraya iniyoruz.
O da beni yata getirdi.
Ola mı?
Hatta yat, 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 yatın suyuna motorla girdi.
Ve burada da bir gizli yerimiz daha var. Şimdi çıkacağız. Buradan, ha, buradan çık.
Nereye götürüyor bu? Kamp yerine getirdi. Bir şeye götürmedi yani.
Kim o?
Hmm.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Ben bayağı bir yer gösterdim. Sen gelene kadar. Yattaki yeri de gösterdim. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? O şey. Şş. Na yirmi bire geldim. Buranın. İrem. İrem yirmi üçe gelsene. Yok gelme. Premium ev galiba. Var da nere? Kasası. Bilmiyorum ama içeriye gireceğim. Açık olması lazım. İçeriye gireceğim bankayı. Ben öğrendim kasası. Orasını göstereceğim. Kendim iki saat ev kurmaya uğraşmayacağım. Aga be, yanlış koydum. Hadi. Aga. Artık sonuna yiyelim. Yani bu evin kasası imkansız bulunuyor değil mi? İşte buraya gelip şuraya gelince, zıplayıp buraya çıkınca kasamız bulunuyor. Tabii ben küçük olmadım. Ablamızın kasa patlamadı. Gibi patladı. Aldık. Karakteri resetledik. İrem neredesin sen? Hı?
Ne yaptın? Arkadaşımın yanındayım.
Ben seni Senin arkadaşın kim?
Ben nasılsa abisi o. Bu rakamda ben ablamın abisi oluyorum. İsmimi Karanlıkla Kara Panter'i çok seviyorum. Yaş yirmi dört gönder. Şey yazsana, o benim abimi açar mısın kapıyı?
Bir şey kolay. İki dakika bir gitti. Sonra senin
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz.
Ömer devam etsin yani.
Görüşmek üzere, bay bay. Abone olun.